Bu videoda ben ve iki arkadaşım Nether'a kaçmaya çalışırken admin de bizi kovalıyor. Admin bize vuramıyor ve bizim beş defa ölme hakkımız var. Nether'a gidersek biz, beş defa ölürsek de avcı kazanıyor. Artık videoya.
Evet, başla başla.
Şimdi bu gördüğünüz eşek sıpası yaratıcı modda beyler. Bu portal denilen eşek. Bu bizi öldürmeye çalışıyor. Biz de o beş dakika P F P kapalı.
İyi güzel.
Hadi abi başlıyoruz.
İlk beş dakikada
Oğlum P V P'deyken biz, oğlum biz birbirimizi mi öldüreceğiz?
Ya ilk beş, ilk beş dakika hiçbir şey yapamıyorsun. Eşekler gibi bekleyeceksin bizi. Beyler.
Abi tamam, ben o zaman zamanlayıcı açayım İsmail, ben söyleyeyim sana.
Sen golem, e, sen golemi öldür şey Emre. Ahmet sen de saman balyası kas benimle beraber.
Tamam.
Sen taş aletlere geç Ahmet. Sen taş aletle gel, kazma vereyim sana, taş aletlere geç sen Ahmet.
İsmail ben zamanlayıcı açtım bu arada. İsmail de bende kayıt At da öldür.
İksir ya ha, ya at, at ama öldürme aynen.
Öldürme ama direkt.
Ya bu arada be, yani şey ya Kerem bize canı gönülden yardım etme ya da yardım etmek isterse yardım da edebiliyor. Ekmek aldım, alın onu. Şunu al Emre. Kerem nerede? Ama şey Ahmet nerede? Ahmet. Ahmet al. Ahmet al. Ahmet al.
Yakup ben de üç dakika yeni oldu Yakup. üç dakika on saniye oldu.
üç dakika kırk üç ya şey videoya başladık başlayalım.
Ama video başladık başladık İsmail şey değil ki, biz yeni başladık aslında.
Tamam beyler şey yapalım.
Kafam.
Gelin ya, yemek yemek ihtiyacımızı da bulduk. Deri bulun. Deri bulun. Şeker kamışa gidiyorum ben. Aa, deri, deriyi de buldum. Tamam beyler bir maden yapalım hemen seri seri.
Şeker kamışı var şurada, alayım mı onları?
Gideceğim ben almaya şimdi.
Oğlum ben alayım işte, oğlum siz madene inin.
O zaman bak birimiz şeyde dursun. Overworld'de dursun. Ee, Ahmet gel biz seninle madene iniyoruz.
Tamam ben.
Kerem şey yap.
Tamam siz gidin. Normalde madenci benim ama yani.
Emre sen... Aynen ha. Yok yok tamam sen gel, yukarıda dur, ben Ahmet'le beraber madene gidiyorum. Ahmet gel.
Tamam.
Ee, ben Overworld'de dursam daha iyiydi ya. Daha iyi olurdu.
Okey tamam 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 tamam. Emre.
Ahmet. Ama İsmail sen daha çok uğraşır bak yukarıda durursan.
Ya uğraşsın oğlum, kimi alabilir ya o?
O zaman bak siz madene ama siz madende olur mu ya? Yapabilir misiniz oğlum maden?
Ben yapamam. Ben, ben bana güven.
Oğlum ayıpsın be, ayıpsın. Ben yarım kalpte ne yaptım ya? Dur.
Abi tamam tamam ya. O zaman ben Ahmet'i tek bırakmıyorum Emre sen şey yap. Ya da Emre'yi mi sen Ahmet'i mi sen tek mi bırakmasaydın, ne yapsaydık? Oldu. Ya bak bunlar ya Kerem bende bu arada beyler, kasılın siz.
Evet İsmail ben de.
Algılayamadım. Kafam yok.
Tamam Kerem bende, sorun yok.
Oğlum ben oğlum abi bekle, ben Game Turbo'yu açıp da yanlış.
Oo vay enayi vay enayi vay enayi.
Zamanlayıcı kapatamıyorum dur.
Lan biz ölmeme totemiyle başlayacaktık oyuna da neyse.
Ölme hakkı işini boş ver ya.
Aynen aynen. Sen de o kadar eşeklik yapmazsın herhalde.
Beyler envanter kodu açalım mı bu arada?
Yok yok.
Buradayız yani.
Hayır lan. Kanka keşke hardcore kuraydık yani, kurulur yani kolay.
Oğlum hakikaten oğlum. Oğlum hardcore yapsaydık.
Lan cidden.
Ya burada değil.
Beyler bu eşek hala benimle beraber cebelleşiyor bu arada, haberiniz olsun.
Bana göre. Ama işte bir bakmam lazım hanginiz hangisi diyor. Oğlum ben kaldım köyde, dur.
Of. Oğlum kasılık, siz kasılıyorsunuz değil mi? Kerem bende.
Evet.
Abi sanki bana geldi gibi ama. Abi ben oğlum benim için.
Bende ya, bende adam.
Oğlum benim...
Abi ben hemen sen uzaklara doğru bir git.
Oğlum benim oğlum çok pis kaldı.
Ben şuradan demir şeylerimizi yavaştan bir kuralım diyeceğim.
Dur.
Kerem yapmaz mısın Müslüman?
Oğlum bizim tekrar doğma hakkımız olsun bence be.
Ya bir...
Bir kere falan olsun böyle.
Abi bilmiyorum.
Dal gibi ya.
Çok az oğlum, adam bir boss koyduğumuzda önümüze sıçtık zaten.
O zaman kelle başı... O abi Kerem bu, bu yaptığını sen çok kötü bir insansın.
Bak trident atmıyor bunlar. Ben de çok uğraştım, bu kadar yeter.
Beyler beni bırakıyor.
Gelir. <laughs> Bakın. Lan bana geldi.
What? What?
Merhaba kardeşim, merhaba.
Hayır.
Aa bunlar ne?
Yok atıyor bunlar.
Hayır, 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 hayır. Bloğum yok, bloğum yok.
Oğlum ne oluyor? Ölüyorum ben, niye ölüyorum?
Sen bana vuramıyorsun bu arada, biliyorsun değil mi?
Tam koyarken sana geldi.
Anlaşabiliriz, bilemeyiz. Ya abi.
Trident atsa.
<clears throat> Sıkıntı ya.
Abi Java'daki gibi canım hızlı yenilense var ya.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ya abi Spa'ya bak ya, Spa'ya.
La ilahe illallah, vallah.
Kerem.
Oğlum bu rüzgarlar nereden geldi gene?
Beyler ben ölüyorum. Ee, o.
Oğlum kapıyı kapat.
Çöl zombisi koyuyor bir de yanmayayım diye ya. Öldüm ben. Hı?
Abi tekrar doğma şeyim var ya.
Var mı?
Oğlum Ahmet de gelmiş, ne oluyor?
Var gözünü kırdım.
Abi ne veriyorsun bana?
Sana bir bulayım. Ama ya da kalırım.
Oo abi Kerem bana yirmi tane golden apple verdi.
O mis gibi.
Canım arkadaşım. Emre.
Ekmek ver, ekmek ver, ekmek ver, ekmek ver, ekmek ver, ekmek ver. Allah kahretsin, ekmek ver.
Yerinde durmaman gerekiyor biliyorsun değil mi?
Benim mi? Abi hemen giderim, hemen giderim ya.
Hayır tabii değil.
Ne?
Aa! Ama ne alaka?
Oğlum.
FETÖ'cü bütün eşyalar yandı. Tamam.
Öldürmek ya.
E direkt öldürmesin be.
Direkt öldürmedi. Lavla öldürdü. Suyun olsaydı kaçabilirdi.
Oğlum lava kafama koydu, kafama koydu lava direkt. Sen lav üstten aşağı akıyor zaten, sen niye bir daha koyuyorsun?
Ahmet.
Lan korktum lan.
Gel.
Arkadaş ya.
Abi.
Ya bunların hepsi mandav olur.
O ne lan?
Ne yapıyorsun Kerem abi?
Üç savaş çıktı.
Ne yapıyorsun Kerem abi? Hayır niye ben, niye ben ya?
Oha, hala takip ediyor.
Tekneme mi oturttun onu?
Bu rüzgar şimdi niye bu kadar hızlı oğlum?
Başka bir şey koyardım arkana.
Abi tekneme nasıl oturtabildin onu ya?
Önüne koydum oturdu.
Abi. Beyler siz kasılın bu arada. Kerem şu an benimle uğraşıyor.
Oğlum nasıl kasılım? Oğlum burada kasılma imkanım yok benim.
Ama maden bulun, maden ya.
Ahmet tatlı.
Abi vallahi iki kişiye düştük takım arkadaşı olarak.
Oğlum ben kişi başı on ölme hakkım var.
<laughs> Direkt video çekmeyelim abi. Tık.
Oğlum Yakup ne oldu? Oğlum Yakup'un şeyi gitti.
<clears throat>
Abi bu tekne
Kovam da yok. <clears throat>
Bir de madenci yorgunluğu yemişim zaten.
Ah, sıçtı.
Hadi bir şey kazanmıyorum hiçbir şey.
yatak
Ha şükür madenci yorgunluğu bitti bekle.
al yerine.
Aa.
<laughs> Ben görüp de yani görüp görebileceğinizden diyeyim şu anda ya.
Hep su bitti.
Emin miyim?
Abi bir şey deneyeceğim de tutmaz ya.
Geldi kafamdan aşağı döktü ya lava. Oğlum ben de gelebileceğim en kötü yere geldim arkadaş, full yaratık var ya. Al işte.
Abi
Arkadaş Lego zaten bunu üç yüz altmış dört vurdu bana ya.
lan silverfish'leri sen mi koydun Kerem?
Evet.
Dedim ki kırdığım taşın içinde nasıl silverfish çıktı?
Ekmek niye bıraktın?
Evet senin yüzünden. <clears throat> Onu onu satayım. İki kalbim kaldı lan.
Az dur yemek yiyeyim Kerem, Allah'ını seversen bir şey lütfen.
Creeper alabilirim onu geri.
Hay anam. Kalkan versen bana bir tane Kerem, çok tatlı olur biliyor musun?
Biliyorum, o yüzden vereyim.
Ver abi.
Oğlum Kerem sen uğraşsana ben kasılamıyorum ki arkadaş. Bir madenci yorgunluğu verdi bana. Hala madenci yorgunluğum var.
Ahmet beni nasıl buldun lan?
Oğlum.
Ahmet.
Tamam.
Ne yapıyorsun lan?
Nasılsın abi?
Yeter artık bağıracağım, çığlık atacağım.
Geleceğim abi.
Su var. Ahmet abi ne yapıyorsun? Allahu Ekber. Eşek geldi, eşek geldi. Eşek alarmı, eşek alarmı. Eşek alarmı. Bu nasıl geldi ya iki dakikada?
Oğlum, abi eşeğe bak, kaçır.
Ahmet. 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 Ahmet afet.
Ahmet ne yapıyor? Emre dost ateşi.
Lan ben öldürdüm çocuğu ya.
Oğlum tamam kapatın bekle.
Kerem az bekle bir saniye. Canım bir dolsun istersen. Hani öldürme beni istersen. Ahmet niye çıktı ya?
Oğlum Ahmet niye çıktırıyor sürekli?
Ne diyorsun?
Ne oldu abi?
Oğlum haritası var Yakup ya.
Haritası var değil mi?
Ya çok tatsız ama haritası var. İstersen abi, abi İsmail istersen abi hemen e, şey o Megumin asasının olduğu modu kurayım istersen.
Olur.
Çok rahatlarsın. Çok rahatlarsın. Abi, abi oğlum ona kaçmanın yolu yok be.
Hmm, Yakup bu tarafta. Her an gidebilirim.
Git abi.
Evet, evet, evet.
Ahmet seni ben ben seni öldürdüm. Senin lootlara kondum, haberin olsun. Emre sana Teams'ten bir şey yazıyorum, bak ona. Abi.
Oğlum bu zehirli okçular nereden çıktı ya?
Sen kasıl yani Emre. Emre burası bende yani. Sen kasıl.
Abicim tabii, tabii ki de tabii ki de. Abi sen şu istediğin zaman bana yazabil diye ben şöyle küçük ekranı aldım şeyi. Teams'i.
Ne yapıyorsun?
Obsidyenle mi çevirdin kendini?
Obsidyenle çevrelesen bulursun eşek herif, o kadar patlattın yani. Ama mükemmel bir taktik yani Kerem. Senin o minik beyninin ulaşamayacağı bir taktik.
<laughs> Minik beyin.
<laughs> Emre var.
Abi ben şef bulmuşum.
Nerede şu sinir bozanlar? Ya bulsunlar.
<laughs> Sinir bozan niye kullanıyorsun ya?
Hayır Yakup.
Hayır abi, sinir bozan olmaz.
Yakup seni
Bunun aslanlarım.
Abi hayır.
Bana falan her yere.
Ah be Yakup. Ah be.
Kerem bir... Allah buldu beni, buldu beni, buldu beni. Kerem beni buldu, Kerem beni buldu. Kerem taktiğimi beğendin mi Kerem? Öldüm.
Oğlum sen abi abi sonra buraya gel buraya.
Öldüm abi, öldüm. Her şeyim gitti, her şeyim gitti. Abi ya, hayır ya abi.
Ha, haritayla buldu değil mi şeref?
İyi misin?
Ha, Teams bak. Baba sıkıntı kardeş.
Oğlum ne ara geldin lan sen? Aa!
Sıç.
Oğlum, oğlum, oğlum sen ne ara geldin lan buraya?
Bir e, teslimat yapacakmışım.
Abim.
Evet abi.
Videonun anası ağladı ki o zaman.
Abi ta- tabii ki öyle. Ben yanlış sana mı vurdum yanlışlıkla?
Yok yok.
Yok vuramazsın ki.
Böyle bir saat kayıt oldu ya.
Abi valla şu saate kadar hiçbir şey yoktu.
Ben bu bir saat kaydı.
Şu saatten sonra her şey olabilir yani. Gerçekten şurada çarpabilir yani.
Kardeşlerim.
<laughs> Abi.
Kardeşlerim benim geldim. üç bin kilometreden geldim.
Abi. <laughs>
üç bin beş yüz bloktan geldim.
Oha yakıyor lan herif hala.
Canım canım bir açım bakayım ya.
Çürük et yiyor adam ya. Çürük et yiyor ya. Kerem buraya gel lan.
Geliyorum.
Geliyor lan adam.
Oğlum öleceğim canım. Bir kalbim var. <laughs> Açım amına geberiyorum ya. O iki tane var bir de. Hayır. Gittikçe küçülüyor şey.
Bana mı geliyor?
Sen o taraflarda. Oğlum Ahmet bura bizim önümüze çok benziyor lan. Oğlum mızraklı zombi geldi ama koşuyor üstüme.
Abi şu zehirli okçular aşırı okuyor be. Banlansınlar.
<clears throat>
İsmail abi. İsmail sanırsam Emre de. Emre'yi bitirecek. Yok yok lan burayı.
Oğlum.
At abi lan, lan ne yani, nasıl abi, ne nasıl ya, ben ya bu ne ya?
Oldu ya. Elektrikten çektim yüzemiyorlar. Abi beni Abi ben de abi ben dedim artık köpeği oturtayım dedim böyle artık yarım saat sonra sinirlendim artık dedim köpeği oturtayım ses yapmasın. Köpeği oturtacakken altın bir kazdım, Yakup'un önüne kabak gibi düştüm lan. Düğmeye basacakken böyle Yakup'un önüne düştüm. Yakup da böyle full demir set böyle. Yakup da benden korkuyor böyle. Yakup öldü. Yakup böyle düşünüyor beni böyle güçlü böyle demir setli bir şeymişim böyle.
Ee, fenerini niye çalıştırmaya ihtiyaç duyacaksın? Ha, şey fenerinden bahset. Kanka maden koyuyorsun, e, piramit gibi üstüne şey yapıştırıyorsun.
Var ya istesem çıkmaz ya, istesem çıkmaz, Allah kahretsin.
Yani olmadan oldu tam bir şey bu arada. Tamam neyse. Oğlum bak. Bak İsmail'in koyduğu lavları var ya. Abi hayatımı kurtardılar ya. Ama gerçi gene o lavlar arasında ölüyordum ben gerçi. Böyle o lavın birine düştüm böyle koşarken zombi yüzünden. O zamandan beri kıtlık çekiyorum.
Yok abi bundan bu değil.
Demir lazım.
Bu da değil. Bunlar hiç değil.
Hiç değil aynen. <laughs>
Allah belamı versin.
Ya. Ya.
Ne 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 var ne eşek herif ne ne.
Yerin altında mısın?
<clears throat> Yok şu an değilim.
Bizim amacımız neydi?
Bizim amacımız Nether'a gitmek.
Ben gittim abi.
Gittin mi?
Aha.
Vallahi mı?